Hocam yakın zamanda hastaneye gittim ve kan sonuçlarımı size ilettim. Bu haftaki bölümümüzde yorumlamanızı rica ediyorum.
Hemen kan sonuçlarını açalım bakalım. Kan sonuçlarımız aslında bize çok şey söyler. Rutinine bakılan, çok basit diyebileceğimiz kan sonuçlarımız bile bizim metabolik süreçlerimiz hakkında bize çok değerli bilgiler verir. Dolayısıyla bunları okumasını bilen ve yorumlamasını normal metabolik süreçleri anlamak için kullanan kişiler verilerle sizin metabolik süreçlerinize dair size çok güzel şeyler söyleyebilir. Bakalım ne yollamışsın bize? İdrarım var öncelikle. İdrarın çok güzel su içtiğini söylüyor. Fakat içtiğin su senin metabolik süreçlerinde oluşan atıklarını temizlemekte birazcık zorlanıyor. Bizim 3 tane detoks organımız vardır. Bunlardan birincisi ve en büyüğü mide bağırsak sistemimizdir. İkincisi idrar sistemimiz, böbreklerimiz ve diğerleri. Üçüncüsü bizim cildimizdir. Vücudumuzda dışarıdan aldığımız veyahut da kendi içerisinde oluşan bu toksinleri mide bağırsak sistemi dışkı yoluyla atar. Bu bir ortamdır. Karaciğerin paketleme sonucunda kaldırır atar. İkinci idrar yolu. Üçüncü de bizim cildimizdir. Eğer bağırsaklarımız bu yükü kaldıramayacak kadar yük ağırlaşmışsa yükü biraz idrar yollarına kaydırır. İdrar yolları da bununla baş edemezse bizim cildimizi kullanmaya başlar. Yaşımız birazcık ilerledikçe cilt kalitemizin bozulması, saç kalitemizin bozulması, tırnak kalitemizin bozulması aslında yaşın ilerlemesiyle alakalı değil. Toksin atma mekanizmalarımızın bozulmasıyla alakalıdır. Dolayısıyla burası sana diyor ki birazcık daha su tüketimini artırman gerekiyor. Ben temizlik yaparken biraz zorlanıyorum. Bunu ben şöyle açıklarım. Elimizde bir bez, bir yerleri silmek nerede, hortumu açıp balkonu yıkamak nerede? Biraz hortumla temizliğini yaparsan yaz ayları zaten çok daha temiz bir balkonun olacak diyor. Devam edelim. Ortalama kan şekerin birazcık yüksek seyrediyor. Normalde kan bizim hayati fonksiyonlarımız için çok glikoz, kandaki glikoz hayati fonksiyonlarımız için çok gereklidir. Ama kanda birazcık yüksek seyrettiğinde gidip bazı dokularda, bazı organlarda bir mekanizmayla oralara bağlanıyor. Yani şekerleniyor dokularımız. Dokuların o proteinik yapılar olsun, yağlı yapılar olsun veyahut da genetik materyal dediğimiz DNA vari yapılar olsun, bunlara şekerin bağlanması onların fonksiyonunu zamanla bozuyor. Zaten diyabette uzun süreli bizim damarlarımızın bozulması, kalbimizin olumsuz etkilenmesi, gözümüzün, böbreğimizin, sinir dokumuzun olumsuz etkilenmesinin geri planında kanda bu şekerin biraz yüksek seyretmesi yatıyor. Neden? Şekerlenen o dokunun normal fonksiyonu zamanla bozuluyor. Dolayısıyla yapmamız gereken şey o ortalamayı birazcık aşağı seviyelerde tutmak. Bunun birkaç tane yolu var. En önemli yolu öğünün glisemik indeksini düşürmek. Ne demek bu? Glisemik indeks dediğimiz şey tükettiğimizde kan şekerini hız olarak ve miktar olarak ne kadar hızlı artırıyorsa bir besin onun glisemik indeksi çok yüksektir. Bir parça ekmek yedik, Kan şekerimiz yükselir ya da bir parça şekerli bir şey yedik, reçel aldık. Bunlar kan şekerimizi çok hızlı yükseltir. Glisemik indeksi yüksektir bunların. Dolayısıyla bizim tıpta karbonhidrat dediğimiz şeker ve şekergilleri o öğünde belli bir oranla tutarsak, yani öğünün glisemik indeksini düşürebilirsek bizim dokularımıza şekerin verdiği zararı azaltırız. İkincisi sık öğün yapmamak. Bizim bir elma yememizi de, yarım simit yememizi de, mükellef bir öğün yapmamızı da vücudumuz öğün olarak algılar. Ara ya da ana ismini vermemiz onun öğün olmasını değiştirmiyor. Öğünlüğün ölçütü şudur. Yediğiniz şey insülin salgılatacak kadar şekerinizi yükseltiyorsa o sizin için öğündür. Yani ara öğün olarak bir elma yediniz, glisemik indeksi olduğu için vücut onu da hemen öğün hanesine yazıyor. Ortalama bir insanın 2 maksimum 3 öğün yapması gerekir. Fizyoloji bunu gerektiriyor. Bunun dışında ara öğünleri glisemik indeksi yüksek gıdalarla yaptığınız zaman bir daha bir daha kan şekeri yükselmesi, bir daha bir daha insülin salgılanması, vücudun bir daha bir daha anabolik faza girmesi vücudu yıpratıyor. Yapacağımız iş ne? Öğünün glisemik indeksini düşürüyoruz. Öğünlerin arasını 8, 10, 12 gibi sizin o anki fizyolojik ihtiyaçlarınıza bağlı olarak açıyorsunuz. Bu kişiye göre değişir. Kişinin yıl içerisindeki ritmine göre de değişir. Kişinin değişik yaşlarına göre de değişir. İdeal herhangi bir beslenme şekli herkes için yoktur. Ne yaptık? Öğünün aralıklarını düzenledik, içeriğini düzenledik, kan şekerini regül ettik. Şekerin faydasından vücudumuzu nasiplendirdik ama zararını bir kenarda bıraktık. Zararını görmedik. Devam edelim mi? Protein tüketimin gayet güzel görünüyor. Ama protein tüketiminde özellikle deniz ürünlerinden yana birazcık fakirlik var diyor. Yani yürüyenleri ya da kanatlıları birazcık daha diyetine öncelik olarak koymuşsun gibi görünüyor. Bizim için proteini en ideal alma yöntemimiz bitkisellerden proteinlerimizi almaktır. Bezelyenin harika proteini vardır. Mercimeğin harika proteini vardır. Mantarın harika proteini vardır. Öncelikle bunlardan almanın faydası ne? Sindirimi çok kolay. Ama biz buradan hayvansal ürünlere, oradan hayvansal etlere geçtiğimizde sindirim basamak basamak zorlaşıyor. Hayvansal ürün tükettiğimiz zaman mide bağırsak sistemimizin bunu sindirebilirliğini anlamanın yolu o eti parçalayabilirliğinizle doğru orantılı. Ne demek istiyorum? Bir balığın etini çatalla ezebilirken bir dananın etini bıçakla kesmekte zorlanıyorsunuz. Dolayısıyla sizin sindirim sisteminiz de aynı zorluklara maruz kalıyor. Protein tüketeceksek bu dediğim sırayla öğünümüze koymamız gerekiyor ve mümkünse rotasyonlu beslenelim. Bitkisel proteinler, hayvan ürünleri ya da hayvan etleri gibi bir beslenme rejiminiz varsa bunları ayrı ayrı rotasyonlar halinde koyun. Hiçbirisini illaki tüketmek zorunda değilsiniz. Dengeli bir öğünleşmeyle ya da ihtiyaç duyduğumuz proteinleri herhangi bir formatta diyetimize koyabiliyorsak illa şu tür ya da bu tür tüketmeniz lazım diye bir şey yok. Burada Vaktimiz yok ama bir gün onu da konuşabiliriz. İşte et illa tüketelim mi? Tüketmediğimiz zaman sıkıntılar olur mu? Vegan beslenme nasıl bir şeydir? Vejetaryen beslenme nasıl bir şeydir? Onu başka bir bahse bırakalım ama dengeli bir şekilde bu proteinleri rotasyon olarak diyetinize sokmanız en ideal beslenme şekli. Sen de diyor ki birazcık daha denizden gelenlere azıcık daha yer verirsen senin metabolik süreçlerin açısından çok daha iyi olacak diyor. Biraz kansızsın diyor. Kansızlığının da geri planında demir eksikliği başrolü oynuyor diyor. Ve demirin yanında başrollerde B9, B12 ve kolin gibi B vitaminleri var diyor. Kansızlık bizim toplumda çok yaygın bir halk sağlığı problemi. Özellikle kadınların ve çocukların bundan nasibini aldığını biz tıbbi olarak biliyoruz ve söylüyoruz ama erkeklerde de özellikle B vitaminlerine bağlı kansızlık çok yaygın. Bizim kemik iliğimiz yeni kan hücresi üretirken bir protein kullanır. Globulin denilen proteinler. Hemoglobin dediğimiz eritrositin içerisinde oksijen taşıyan bu yapı o globüler proteinlerin ortasına demir koyar. İşte demirin ve proteinlerin burada birlikte bulunması ancak bizim oksijenimizin taşınmasını sağlıyor. Fakat bu paketlenme için özellikle bizim B vitaminlerimizi kullanıyor. Yani kansızlığın geri planında yatan 3 tane şey sayın derseniz ben size demir, B vitaminleri kompleks olarak ve C vitamini derim. Yani sandığımız gibi sadece demir bizde eksiklik yapmıyor. Fakat senin burada özellikle demir depoların çok boş. Ferritin değerlerin 6'lara kadar düşmüş. Vücut önce depoları tüketir, daha sonra işte kandaki olanları, doku düzeyinde olanları tüketir. Şu anda senin depona baktığımız zaman depolarında bir şey kalmamış. Günübirlik sen ne alırsan onunla seni idare ettirmeye çalışıyor diyor. Kansızlık bizde ne yapar? Halsizlik yapar, yorgunluk yapar. Bunu herkes biliyor. Fakat kansızlığın bizde asıl yaptığı şey bizim psikolojimizi bozar. Bazı olaylara ani reaksiyon vermemiz, birden modumuzun düşmesi, bir şeylere karşı çok takıntılı davranmak gibi obsesyonun ve depresyonun çok daha basit formları aslında bizim kansızlığımızın habercisidir. 2. Çok atlanan bir başlık. Kansızlığımız bizim cilt, saç ve tırnak sağlığımızı bozar. Çünkü vücudun bütün işleyişi kanın sağlığından geçer. Kana yeterince oksijen taşınmasından geçer. Kandaki oksijen ne yapıyor? Mitokondrilerimize kadar götürüyor ve mitokondrilerimizde ATP'nin yapılması, bütün canlılık fonksiyonlarımız için gerekli olan enerji formudur ATP. Onun yapılması ancak ancak mitokondride o demirin olmasıyla, hatta o demirin elektronları taşır iken B vitaminleriyle birlikte koenzim Q10 dediğimiz lipidik yapıları orada bulundurmasıyla mümkün. Dolayısıyla enerjinizin düşmesi sizde sadece halsizlik, yorgunluk yapmaz, sizin detokslarınızı da bozar. İşte detoksların bozulması sizin cildinizin, saçınızın, tırnağınızın sağlığıyla ilgili sorunlar oluşturur. Estetikle, güzellikle birazcık fazla ilgiliysek aslında biz çözüme kansızlıkla başlamak zorundayız. Tabii ki ciltten yapılan uygulamalar çok güzel uygulamalar. Ben ikisini birden destekliyorum. Hem içeriden hem dışarıdan desteklemediğiniz zaman ideal sağlığınıza da, ideal güzelliğinize de ulaşamazsınız. Bunlar kombin yapılması gereken şeyler. İşte kansızlığı Bu noktada düzelttiğinizde sizin psikolojiniz düzeldi. Kansızlığınız düzeldi, halsizliğiniz, yorgunluğunuz düzeldi. Saç kaliteniz, cilt kaliteniz, tırnak kaliteniz düzeldi. Bunun da buradan aldığımız verilerle düzenlemesi için ne yapmamız gerekiyor? Sana diyoruz ki B vitaminlerini kullanmalısın, demir kullanmalısın, C vitamini kullanmalısın. Hocam bunların hepsini toparlamakta ben biraz zorlanırım. Bunları toplu halde bulabileceğim bir yer var mı? Evet var. Bizim özellikle sebzeler ve meyveler bu vitaminler açısından, bu mineraller açısından çok zengindir. Yapmamız gereken şey ne? Bunların sindirilebilir kıvamını vücudumuzda bir ortam olarak sağlamamız gerekiyor. Bunu biraz açacak olursam içerisinde vitamini, içerisinde minerali bulunan, benim çiğ diye tabir ettiğim sebzeler, meyveler, içerisinde bakteri bulunan sıvılar. Bunları yemeğin ilk 10 dakikalık kısmında tüketmelisiniz. Ortalık iyice karışmadan, protein gibi sindirimi zor gıdaların bir şekilde sisteme girmesinden önce bunları diyetimizde sıralamalı olarak bulundurursak bunların içindeki demiri de, B vitaminlerini de, C vitaminleri de, kolini de vücut alma noktasında verimini çok artırıyor. Önce çiğlerle başlıyoruz. Salatalarımızı, mezelerimizi, meyvemizi tüketiyoruz. Ayranımızı, şalgamımızı yemekten önce içiyoruz. İçerisinde bakteri bulunan, ondan çiğ diyoruz bunlara. Sıvılar çiğdir. Çiğ can demektir aslında. Canlı bulunduran arkadaşlara biz çiğ diyoruz. Kara çiğ, ak çiğ gibi deyimler de aslında dilimizde bunların bir yansıması. Karacan ve akcanın anlatılması. Sıralamada bunları koyduğumuzda az önce bahsettiğimiz kansızlığa neden olan vitaminleri de mineralleri de bizim ihtiyaç duyduğumuz seviyede diyetimize sokmamız teknik olarak mümkün. Ha bunu yapamıyoruz. Bunun için ideal beslenmemizi sağlayamıyoruz. Ne yapalım? Gıdaların birazcık daha konsantre halleri var. Gıda takviyeleri. Belirli sürelerde, ben birkaç aylık periyotta tavsiye ederim bunu. Beslenmemizi bunlarla desteklememiz, ideal seviyeyi bulduktan sonra da beslenmemize devam etmemiz benim önerdiğim yöntemdir. Rehberimiz neresi? Kan sonuçlarımız. Bir 2,5 ay sonra bu kan sonuçlarını yenilemiş bir halde seninle tekrardan bunun üzerinde konuşalım. Bakalım neleri iyi yapmışsın, neleri eksik yapmışsın, neleri yanlış yapmışsın çıksın ortaya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.